Evet dostlar, Denizköy'e geldik. Çok kalabalık var. Üstten şöyle plaj hattını çekmek istedim. Evet. Biraz sonra şöyle kıyı hattına içeri doğru girmeye çalışacağım. İçeride bakalım neler var.
Evet arkadaşlar, üst taraftan haritalardan Denizköy'ü şöyle sizlere sunuyorum. Biraz sonra motorumuz Bajaj Avenger Street 150 ile tüm kıyı hattını birlikte geziyor olacağız. Evet arkadaşlar, hazırlıklar tamam, yola çıkalım.
Evet dostlar, herkese merhaba tekrardan. Denizköy'e geldik. Biraz sonra haritalardan ilgili lokasyonla ilgili bölgenin bulunduğu noktayı sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Kıyı şeridini hızlı bir şekilde arkadaşlar, bu güzel koyun kıyı şeridini olabildiğince yavaş, olabildiğince yakın olacak şekilde yeri geldiğinde toprak yoldan asfalta geçiş yaparak kayıt altına aldık. Güzel bir bölge. İlgili yerel halkın çoğunlukla tercih etmiş olduğu güzel bir lokasyon. Ulaşım biraz tabii ki zor. Sadece aracınızla gelebilirsiniz. Toplu ulaşımın olmadığını biliyorum bu bölgeye. Evet arkadaşlar, kapanışı yapmak istiyorum. Bugün Denizköy kıyı hattını birlikte gezdik. Çok güzel bir bölge. Hayatımın Yolları adlı kanalımda arkadaşlar bu bölgenin bütün kayıtlarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.